Amansız güneşin uçsuz bucaksız kumların üzerine vurduğu, çok az kişinin yeşillik hayal etmeye cesaret edebildiği bir yer düşünün. Yine de Suudi Arabistan'ın uçsuz bucaksız çölünde en sert iklimlere meydan okuyan bir devrim yeşeriyor. Bugün sizi inovasyon ve dayanıklılığın kalbine doğru olağanüstü bir yolculuğa çıkarıyoruz. Bu ülkenin çorak kumları verimli tarlalara dönüştürerek nasıl sadece uyum sağlamakta kalmayıp geliştiğini keşfedin. Suudi Arabistan'ın tarımsal dönüşümünün inanılmaz hikayesinden ilham almaya hazır mısınız? En son teknoloji ve vizyoner stratejilerin birçoklarının imkansız olduğunu düşündüğü şeyleri nasıl yeniden şekillendirdiğini keşfederken kemerlerinizi bağlayın. Öncelikle Suudi Arabistan çölleşmeyi durdurmak için iki iddialı proje yürütüyor. Projeler Yeşil Suudi Arabistan girişimi hedeflerini gerçekleştirmek ve ülkenin iki bin altmış yılına kadar sıfır karbon emisyonu hedeflerine ulaşma çabaları kapsamında geliyor. Yeşil Suudi Arabistan girişimi ilk olarak çölleşmeyi tersine çevirme ve bu olguyla mücadele amacıyla ülkenin dört bir yanında on milyar ağaç dikmeyi hedefliyor. Doğru bitkileri doğru ortama dikmenin öneminin farkında olan ekip çalışmalarını oldukça dikkatli bir şekilde yürütüyor. Bunun yanında biliyorsunuz ki bitkiler ayrı bir şekilde incelenmez. Zira çevrelerinde mikroplarla birlikte büyürler ve hayatta kalabilmek için bu tür ortak yaşamlara ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle Suudi Yeşil girişiminin başarılı olmasını sağlamak için hem toprak hem de mikrobiyal bileşimler hakkında bilgi sahibi olması son derece önemli. Bu yüzden araştırma ekibi dünyanın en büyük çöl mikropları biyobankasını kurdu. Ardından her bir mikrobun genomlarını haritalamasını yaptı. Ekip aynı zamanda geniş bir alana sahip olması, farklı toprak türlerinin bulunması ve çok çeşitli ekosistemleri ve iklim bölgelerini içermesi nedeniyle krallıkta toprak haritaları dizini hazırlamak için çalışıyor. Ekip çalışmaları esnasında bir yapay zeka algoritması da oluşturdu. Tasarlanan algoritma her bir holobiyontun metabolik bir haritasını oluşturmayı ve her bir genin işlevini tahmin etmeyi, ardından belirli bir bitkinin yeniden büyümesine yardımcı olmak için belirli bir topraktan eksik elementlerini tamamlamayı hedefliyor. Suudi Arabistan'ın iki bin altmış yılına kadar sıfır karbon emisyonu hedeflerine ulaşmak için karbon deposu mangrovlar da büyük öneme sahip. Mangrovlar Suudi Arabistan'da sera gazı emisyonlarını azaltmadaki rollerinin yanı sıra karbon deposu sayılabilecek önemli ekosistemlerden birini oluşturur. Bilim insanları Gelgit bölgesinde çok benzersiz ve çeşitli bir ekosistem oluşturan mangrov bataklıklarının yenilenmesi gerektiğini, zira insanların kıyıda yaşaması ve çalışması sebebiyle yol açma çalışmalarıyla büyük bir kısmının yok edildiğini belirtti.
Mangrovların varlığı olmadan kıyı bölgesindeki mikrobiyal topluluklar büyük miktarlarda nitrojen oksit ve metan üretecektir. Bunlar en kötü sera gazı emisyonlarındandır. Mangrovlar karbondioksidi uzaklaştırmada harika olsa da mikropların atmosfere metan salmasını önleme konusunda daha iyi bir yeteneğe sahiplerdir. Mangrovlar ayrıca deniz ve kara florasının bir parçasıdır. Bu özelliği onları sel gibi dünya genelinde iklim değişikliklerinin etkisiyle oluşan olaylara direnmek için kullanılabilecek zengin ve eşsiz bir mikrop kaynağı yapar. Bu yüzden mangrovları korumak ve onlardan faydalanmak büyük önem taşıyor. Tam bu noktadaysa pirinç deneyleri yapıldı ve başarılı sonuçlar elde edildi. Öte yandan üniversitedeki bilim insanları mikrobiyal simbiyotik toplulukları destekleyerek pirinci daha hızlı büyümesini teşvik edebileceklerini ve böylece tropik iklimlerde verimin yıllık olarak artırılabileceğini keşfetti. Bu durumda bu stratejinin küresel gıda arzının şeklini anlamlı bir şekilde değiştirebileceğini düşünmek de mümkün hale geldi. Ekip tarafından yapılan bir başka yeni keşifte çöl bitkilerinin ve onların yüzyıllardır karbonu tutabilen mikroplarıyla ilgili beklenmedik bir metabolik özelliği olduğu tespit edildi. Ekibin başında bulunan uzman, bitkiler fotosentez yoluyla havadan sınırlı miktarda karbon alır ve bunun bir kısmı toprak mikroplarına süzülür. Bu bitkilerle birlikte yaşayan bazı mikroplar karbonun bir kısmını kalsiyum karbonata çevirebilir ki bu karbonu onlarca hatta yüzyıllarca tutmanın çok dengeli ve güvenli bir yoludur ifadelerini kullandı. Ayrıca dünyanın kurak ülkelerini doğru mikropları içeren doğru toprakta doğru bitkileri yetiştirmeye yatırım yapmaya ikna etmeyi başarırsak her şey tamamen değişecek ifadelerini kullandı. Aslında Suudi Arabistan'da bu fikrin uygulanması ve geliştirilmesi için tüm faktörler mevcut. Sadece bulmacaların nasıl çözüleceğinin anlaşılması gerekiyor. Videomuzun başında da söylediğimiz gibi Suudi Arabistan özellikle son yıllarda çöl topraklarını yeşillendirme fikrine ciddi bir şekilde sarılmış durumda. Ülke genelinde çöl alanlarını yeşillendirme ve sürdürülebilir tarımı teşvik etme çabaları bulunuyor. Peki o projelerin bazılarına yakından bakmak ister misiniz? Neom projesi ilk sırada. Suudi Arabistan'ın kuzeybatısında yer alan Neom bölgesi, sürdürülebilir teknoloji ve yeşil enerji odaklanan büyük bir proje. Bu bölgede çöl alanları yeşillendirilerek tarım ve yaşam alanları oluşturulması planlanıyor. The Line adı verilen dikey şehirle ekolojik bir şehir kurulmak isteniyor. Ancak hem maddi hem de çevresel sorunlar nedeniyle yıllardır Neom projesi bitirilemedi. İkinci olarak Suudi Arabistan'ın ekonomik ve sosyal gelişimini hedefleyen Saudi Vision iki bin otuz stratejisinin bir parçası olaraksa çevresel sürdürülebilirlik ve doğal kaynakların korunması büyük önem taşıyor. Yeşillendirme projeleri bu vizyonun bir parçası olarak değerlendiriliyor.
Suudi Arabistan'ın daha yeşil bir gelecek hayalinin olmazsa olmazıysa yenilenebilir enerji yatırımları. Suudi Arabistan güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına büyük yatırımlar yapıyor. Enerji kaynakları su kaynaklarının korunmasına ve tarımın sürdürülebilirliğine katkıda bulunuyor. Son olarak ülke genelinde su tasarrufu ve etkin kullanımı için projeler yürütülüyor. Özellikle tarım sulamasında yenilikçi teknolojilerin kullanımı teşvik ediliyor ve suyun verimli kullanımı sağlanıyor. Ülkede önemli miktarda su barındıran birkaç büyük akifer de bulunuyor. Bu akiferler Riyad ve çevresi gibi büyük şehirlerde su ihtiyacının karşılanmasında kritik bir rol oynuyor. En bilinen akiferlerden biri de Al-Vaş akiferidir. Suudi Arabistan'da yeraltı sularına ulaşmak içinse binlerce kuyu açılmış. Bu kuyular tarım alanlarının sulanmasında, içme suyu temininde ve endüstriyel faaliyetlerde kullanılıyor. Ancak aşırı kullanım sebebiyle bazı bölgelerde su seviyeleri düşüyor. Suudi Arabistan aynı zamanda deniz suyunu içme suyuna dönüştürmek için birçok tuzdan arındırma tesisi işletiyor. Yeraltı su kaynaklarının sınırlı olması nedeniyle tuzdan arındırma teknolojisi su kaynaklarının sürdürülebilirliği açısından çok önemli. Sürdürülebilir su yönetimi konusunda çeşitli önlemler alan Suudi Arabistan hükümeti su tasarrufu kampanyaları, modern sulama tekniklerinin teşviki ve su yönetim politikalarının geliştirilmesi gibi bazı önemli girişimlerde de bulunuyor. Suudi Arabistan'daki su rezervlerinin yönetimi, ülkenin su güvenliğini sağlamada ve tarımsal üretimi desteklemede hayati bir rol oynuyor. Fosil suların sınırlı olması ve yenilenememesi nedeniyle su kaynaklarının dikkatli ve sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesi büyük önem taşıyor. Sonuç olarak bu projelerin hepsi Suudi Arabistan'ın çölleşmeye karşı mücadelede attığı adımların birer parçası olarak görülmekte ve bölgedeki ekosistemleri koruma, yeniden canlandırma çabalarına katkı sağlamaktadır. Peki siz Suudi çöllerinde yaşanan bu büyük değişimle ilgili ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.